Selam arkadaşlar. Ben Enes. 16 yaşındayım. Aslında güneşin hiç kabahati yok. Ama yine de o benim can düşmanım. Çünkü güneşe karşı alerjim var. Hayatım güneş ışınlarından kaçmakla geçiyor. Üstelik benimki en seyrek görülen ve maalesef en tehlikeli olan güneş alerjisi tipi. Sokağa sadece geceleri çıkabiliyorum. Bu yüzden de kendime Karanlığın Oğlu ismini taktım. Güneşe karşı alerjik olduğum bir piknikte ortaya çıktı. 6 yaşındaydım. O zamana kadar güneşle ilgili herhangi bir sorunum yoktu. Ailecek pikniğe gitmiştik. Yemekten sonra kız kardeşimle frisbee oynamaya başladık. Ben ona atıyordum, o da bana. Aradan ne kadar zaman geçti bilmiyorum. Kollarımın kaşındığını hissettim. Fakat kaşıyamıyordum. Çünkü kaşıdığım yer anında kızarıyordu ve inanılmaz acıyordu. Koşarak annemin yanına gittim. Kollarımı gösterdim. Annem başta güneş yanığı sandı. Sabah evden çıkarken güneş kremi sürdüğümüz halde yanık olmasına şaşırdı. Bir süre gölgede otur. Eve gittiğimizde buz koyarız dedi. Annemin dediğini yaptım. Bir ağacın gölgesine oturdum. Ancak kollarımın acısı giderek artıyordu. Artık dayanılacak gibi değildi. Ağlamaya başladım. Ağlayınca kollarım gibi yüzümün de acıdığını fark ettim. Gözyaşı tuzlu olduğu için aktığı yerleri yakıyordu. Yine annemin yanına gittim. Beni görünce panik oldu. Meğer yüzümde parça parça bir sürü kırmızılık oluşmuş. Hatta bazıları kocaman su toplamış. Apar topar hastaneye gittik. Yaşadığım problemin basit bir güneş yanığı olmadığı anlaşıldı. Doktorun dediğine göre güneşe karşı alerjim vardı. Hayatımın sonuna kadar güneş ışınlarından kaçınmam gerekiyordu. Buna tıpta solar ürtiker deniyormuş. Sebebi tam bilinmiyormuş. Bağışıklık sistemim güneşin yaydığı ultraviyole ışınlara tepki veriyormuş. Her alerji gibi bu da çeşitli seviyelerde oluyormuş. Başta da dediğim gibi benimki en üst seviyeymiş. Güneş ışınlarına bir dakika bile maruz kalmamam gerekiyormuş. Hayatımın akışı bir anda değişti. Artık bütün gün evdeydim ve evimizin pencerelerinde kalın perdeler vardı. Sokağa sadece güneş battıktan sonra çıkabiliyordum. Başlarda haliyle çok zorlandım. Ama insan her şeye alışıyor. En çok okula gidemediğim için üzülüyordum. Arkadaşlarımdan kopmuştum. Bazılarıyla internetten konuşmaya devam ediyorduk. Fakat bu tabii yüz yüze olmak gibi değildi. Görüşemeyince ilişkiler zayıfladı. Zamanla internetten de konuşmamaya başladık. Böylece daha da yalnız kaldım. Neyse ki insan ona da alışıyor. Hatta bu durumun güzel yanlarını görmeye başlıyorsun. Mesela bu sayede çok iyi gitar çalabiliyorum. E tabii, pratik yapabileceğim bir sürü zamanım oldu. Kardeşim Dilara ile çok güzel bir ilişkimizin olmasını da güneş alerjime borçluyum. Çünkü yıllarca tek ve en iyi arkadaşım Dilara'ydı.
Bir diğer önemli konu da eğitimim. Ona da evde devam ediyorum. Şansıma disiplinli bir kişiliğim var. Oturup saatlerce ders çalışabilirim. Ayrıca online özel dersler alıyorum. Diploma içinse sınavlara girmem gerekiyor. Şu ana kadar her şey gayet iyi gitti. Bu şekilde üniversite eğitimi dahi alabileceğim. Hatta üniversiteye başladığımda daha rahat edeceğim. Çünkü sadece online eğitim veren, sınavların bile internetten yapıldığı üniversiteler var. Gelecekte evden çalışacağım bir işimin olması gerekiyor. O yüzden de üniversitede buna uygun bir bölüm seçeceğim. Tabii bir diğer seçenek de gece işlerinde çalışmak. Mesela gece kulüplerinde DJ'lik yapabilirim. Bu şimdi aklıma geldi. Aslında hiç fena fikir değil. Ben bunu biraz düşüneyim. Geçen yıl annemle babam bana müthiş bir sürpriz yaptı. Doğum günü hediyem olarak şu an yaşadığımız şehre taşındık. Bu neden hediye biliyor musunuz? Çünkü burası bir tatil şehri. Bu yüzden de neredeyse 24 saat canlı kafeler, lokantalar çok geç saatlere kadar açık. Sokakta her zaman birilerini görebiliyorsunuz. Evden sadece gece çıkabilen biri olarak bunlar benim için elbette çok çok önemli. Daha evvel küçük bir şehirde yaşıyorduk. Mağazalar 6'da, restoranlarsa en geç 7-8 gibi kapanırdı. Dışarı çıktığımda sadece dolaşırdım. Hiçbir şey yapamazdım. Buradaysa adeta gündüzmüş gibi yaşayabiliyorum. En önemlisi de eskiden neredeyse hiç arkadaşım yoktu. Şu an çevrem çok geniş. Haftanın 3-4 günü buluştuğumuz bir arkadaş grubumuz var. Sahilde ateşin çevresine oturup geç saatlere kadar sohbet ediyoruz. Bazı geceler ben gitar çalışıyorum. Kız arkadaşım Begüm şarkı söylüyor. Doğru duydunuz. Burada bir de kız arkadaş yaptım. Daha önce birkaç flörtüm olmuştu ama onları saymıyorum. Begüm benim gerçek anlamda ilk kız arkadaşım. Begümlerin burada yazlığı var. Günün büyük kısmını güneşlenerek ve denize girerek geçiriyor. Yakınlaştığımızı hissediyordum. Belli ki sevgili olacaktık. Begüm, biz sadece gece görüşebiliriz. Gündüz senin yanına gelemem diyemedim. İnsan sevgilisiyle sürekli vakit geçirmek ister. Ama benim özel durumum normal bir hayat sürdürmemize engeldi. Ben de Begüm'ü kaybetmemek için hastalığımı saklamaya karar verdim. Bir süre sonra Begüm'le gerçekten de sevgili olduk. Sadece geceleri görüşmeye devam ediyorduk. Bence Begüm tuhaf bir şeyler olduğunun farkındaydı. Ancak sesini çıkarmıyordu. Bütün planlarımız güneşin batmasıyla başlıyordu. Bir kere olsun gündüz buluşmaktan bahsetmemiştik. Benden böyle bir şey isteyecek diye korkuyordum. Yarın bizim oraya gelsene, beraber denize gireriz dese ne diyecektim? Bunu düşündüğümde göğsüm sıkışıyordu. Bir gece rüyamda kendimi vampir olarak gördüm.
Güya Begüm aslında vampir avcısıymış. Gerçek kimliğini saklıyormuş. Kalbime kazığı saplamak için fırsat kolluyormuş. Aslında çok komik bir rüyaydı. Ama ben çok etkilendim. Aşık olduğum insandan böyle bir şey saklamam yanlıştı. O akşam Begüm'e önce rüyamı anlattım. Sonra da güneş alerjimi söyledim. Başta inanmadı. Rüyamdaki vampir esprisini devam ettirdiğimi sandı. Ancak ben olayın ciddiyetinden ve yıllardır yaşadığım izole hayattan bahsedince ikna oldu. İşin ilginci, ben kendi kendime kuruntu yapıyormuşum. Begüm hiçbir şeyin farkında değilmiş. Geceleri hep sokakta olduğum için gündüz tüm gün uyuduğumu, bu yüzden de ancak akşam olduğunda dışarı çıkabildiğimi düşünüyormuş. Begüm ertesi gün bizi ziyarete geldi. Sıkı sıkıya kapalı perdeleri görünce çok duygulandı. Gözleri doldu. Bu çok zor bir hayat. Bunları görünce daha iyi anladım dedi. Begüm'e evi dolaştırdım. Evin her yerinde perde olmasına karşın benim odamda hem panjur hem de perde olduğunu fark edince nedenini sordu. O sırada kardeşim de yanımızdaydı. Begüm'ün sorusunu duyunca ağlamaya başladı. Ona sarıldım. Yıllar önce olan bir olay olduğu halde Dilara buna hala çok üzülüyor. Oysa o zamanlar küçücük bir çocuktu. Daha önce söylediğim gibi seneler boyunca benim tek arkadaşım kardeşimdi. Bütün gün oyun oynardık. Dilara bir yerlere saklanıp beni korkutmayı çok severdi. Bir sabah odama girmiş. Hala uyuduğumu görünce kalın perdelerin arkasına saklanmış. Beni korkutmak için acayip sesler çıkarmış. Ama duymadığımı ve derin bir şekilde uyumaya devam ettiğimi görünce odadan çıkıp gitmiş. Ancak maalesef saklandığı perdenin arkasından çıkarken perde iyice aralanmış. O zamanlar henüz panjur yoktu. Güneş o aralıktan tam benim yüzüme vurmuş. En az bir saat güneşe maruz kalmışım. Uyandığımda yüzüm kıpkırmızıymış ve her yerim davul gibi şişmiş. Bir gariplik olduğunu sezince yüzüme dokundum. Tabii acayip acıdı. Yeri göğü inleten bir çığlık attım. Annem koşarak geldi. Yüzümü görünce hemen doktorumu aradı. Kadın apar topar geldi ve tüm gün benimle uğraştı. Doktor giderken çok büyük bir tehlike atlattığımı söylemiş. Çünkü güneş alerjisi bazı kişilerde nefes borusunun şişmesine, bunun sonucunda da nefes alamamaya neden oluyormuş. Ben de hiçbir zaman öyle bir etkisi yoktu fakat o sabah güneşe çok maruz kaldığım için nefes problemi yaşamam an meselesiymiş. Hatta hiç uyanmama ihtimalim bile varmış. Kardeşim hala o günün vicdan azabını yaşıyor. İşte bu olay üzerine benim pencereme perdenin yanı sıra panjur da takılmıştı.
Tedavi görüp görmediğimi merak ediyor olabilirsiniz. Başta da dediğim gibi, güneş alerjisinin farklı farklı tipleri var. Ortaya çıkan etkileri azaltmak için kullanılan bazı ilaçlar olduğunu biliyorum. Fakat benim güneş alerjim çok yoğun olduğundan o ilaçlar bende hiç etki etmiyor. Maalesef bu açıdan çok şanssızım. Daha önce yaşadığımız şehirde çok iyi kalpli bir doktorum vardı. Bana yardım etmeyi çok istiyordu. Bir sürü yöntem denedi. Bunlardan biri de ultraviyole lamba kullanarak vücudumu yavaş yavaş bu tip ışınlara alıştırmaktı. Yaptığı işleme fototerapi deniyormuş. Bu bana çok mantıklı geldiği için bayağı umutlanmıştım. Ancak aylarca uğraşmasına rağmen hiçbir sonuç alamadı. Ben de tabii çok üzüldüm. Bunun üzerine bir karar aldım. Artık hayal kırıklığı yaşamak istemiyorum. Planlarımı hayatımın sonuna kadar bu şekilde yaşayacakmışım gibi yaptım. Eğer ileride bir gün tıp çok ilerler ve benim hastalığıma tedavi bulurlarsa tabii ki hayır demem. Ancak öyle bir olasılığı çok uzak görüyorum. İnsan elbette her ne olursa olsun umudunu korumalı. İçinde bulunduğu duruma şükretmeli. Filmlere konu olmuş, kısa adı XP olan genetik bir bozukluk var. Milyonda bir görülüyor. Bu bozukluğu olan kişiler tıpkı benim gibi güneşe çıkamıyorlar. Ama güneş bu kişilerde körlük, sağırlık gibi akıl almaz sonuçlara yol açıyor. Zaten ortalama ömürleri 35 yaş civarındaymış. Çok genç yaşta hayata veda ediyorlarmış. Düşündüğünüz zaman onların sorunu da benim sorunum da aynı. Güneşe çıkamamak. Ancak aradaki olağanüstü farkı görüyorsunuz. O yüzden bence beterin beteri var diye düşünüp şükretmek gerekiyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Bu kanalda gerçek olaylara dayanan insan hikayelerini bulabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak isterseniz lütfen şimdi abone olun. Hoşça kalın.